Biz babanı Mahir'le bulduk.
Hı.
Fakat biz babanı Mahir'de bulmadık. Kafan karışmasın. Şöyle e, daha düzgün şey yapacağım, anlatacağım. Baban bir hanımın evindeydi. Biz de durum öyle anlaşılsın, öyle görülsün istemediğimizden böyle bir takım küçük...
Ya tamam ya, vallahi bak kimin nesidir, kimdir kadın, nedir filan hiç ilgilenmiyorum, tamam mı? Hiç anlatma.
Ay yok be, aklına kötü bir şey gelmesin. Vallahi sadece arkadaşlar.
Tabii tabii, eminim öyledir. Neyse annem yemeğe davet ediyor, hep birlikte bir yemek yiyelim diyor. Ne diyorsun?
Olur. Olur yeriz. Gideriz.
Yandı.
Kim? Babam mı? Ay yok, ben onu hallettim.
Yok ya, tencerede ne varsa o yandı ama güzel kokuyor.
<gasps> Tereyağım! Çekil! Çekil, çekil, çekil! Ya öf Kerim ya! Hep beni ama böyle lafa tuttum. Bu koca tereyağı yaktın.
Ben bu pirinçleri insan sağlığı için pek uygun görmüyorum. Makarnaya mı dönsek yine?
Ama sen beni şu an baskı altında tutuyorsun.
Nasıl?
Resmen baskı altında tutuyorsun. Nasıl ki bir hoca öğrencisine çat diye bir soru sorduğunda o öğrenci bilse bile böyle kilitlenir kalır, cevap veremez ya. Sen de geldin pilav istiyorum dedim. Bir anda beni kilitledin burada. Ben yapabiliyorum yoksa pilav.
Tamam.
N- ne tamam, yapacağım.
Peki.
Kerim. Bahçede biri dolanıyor. Kim bu tipi?
Ali.
Ali kim?
Ali benim eski asistanım. İşsiz kalmış da ben de yanıma aldım. Ev işleriyle uğraşacak, bahçeyle ilgilenecek. Benim gömleklerimi ütüleyecek çünkü o gömlekleri birinin ütülemesi lazım.
Hı hı.
Titiz bir çocuk. Bakacağız işte, yanımızda artık.
Ay. Ay benim prensim kendine uşak mı tutmuş?
Tuttum. Kendime butler aldım. Çünkü neden biliyor musun? Benim standartlarım var. Bak bu eve geleli kaç gün oldu? Hala çarşaf değiştirmedin ya.
Aa, pardon ya Kerim Paşa. Özür dilerim. Gitsene. Git. Vallahi anneciğinin evine git. Gerçekten. O böyle her gün o kolalı çarşaflarını değiştirir. Hatta sen uyurken geceleri böyle üstten üstten ütüler bile o çarşafları ki gece kırışmasın diye. Git.
Evet, güzeldi o günler.
Mutfağımı hemen terk et. Hemen şimdi terk et çünkü pilavımı yapacağım.
Tabii tabii. Ne zaman yemek hazır olur?
Hemen çıkar mısın buradan? Çık. Beş dakikaya olmasa da oturuyor olacaksın. O pilav da orada yeniliyor. Hemen.
Şurayı da bir süpür ya. Nedir buranın bu hali Allah?
Aliciğin süpürsün canım. Onu da Aliciğin süpürsün. Yeter ya, haline bak, hep yandı ya. Hep. Tencerem de gitti. Buraya dökülmez ki.